Geldi yardım çağrısı. Sen hep sakin ve hızlı. Başın derde girince söylemen yeter Sem'e. Çekilin geldi itfaiyeci kahramanımız. İtfaiyeci yolları açın. Katılın siz de Sem'e.
Ba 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 bam ba bam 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 ba bam bam ba bam ba bam.
Kırmızı renk.
Kırmızıyı tehlike alarm demektir. Eğer tehlikedeysen kırmızıyı seç.
Şarkın hoşuma gitti Elvis. Yoksa senin besten mi?
Doğru bildin Sam. Ve konu da güvenlik. Baba baba kırmızı tehlike alarm demektir. Eğer
<laughs> Size bizim şarkıcı değil birer itfaiyeci olduğumuzu hatırlatabilir miyim acaba?
Oh. İyi ki de öyleyiz.
Oh, olamaz.
Oh.
Biraz sakin ol Nipper.
Bu köpek sahilde terliğimi kuma gömmeye çalıştı Branwen. Söyler misin neden ona bakmayı kabul ettin ki? Başımıza dert oldu.
Hayır, olmadı. Aksine sevimli bir köpek. Yalnızca bir şeyleri gömmeye bayılıyor, öyle değil mi Nipper? Aa, olamaz Nipper. Geri dön Nipper. Geri dön. Ah, Nipper!
Bir köpeğin olduğunu bilmiyordum.
Kız kardeşimin köpeği. Senden çok özür dilerim Helen.
Merhaba Brahmin, Helen. Belki Nipper'a bir tasma takman iyi olur.
Doğru ama kafeden kaçtı. O kadar hareketli bir köpek ki onunla ne yapacağımı bilmiyorum.
Neden Nipper'ı uzun bir yürüyüşe çıkarıp yorulmasını sağlamıyorsun?
Doğru söylüyorsun Sam. Doğruca Cliff Pet'e gidebiliriz.
Bu işe yarayacaktır. Cep telefonunu yanına almayı unutma Brahmin. Acil bir durum olabilir.
Ah, tamam Sam. Almayı unutmam.
Kırmızı tehlike alarm demektir. Eğer tehlikedeysen kırmızıyı seç.
Evet, harika söyledin Elvis.
Anlaşılan bugün yemek yapmıyorsun Elvis.
Yapmıştım ama kızartma tavasında ufak bir kaza oldu. Oh.
Aa, olamaz. Bugün öğle yemeği konusunda başarılı olamıyorum.
Nipper'a şunu kesmesini söyle James. Hayır, bu sefer sıra sende.
Biri şu köpeği buradan çıkarabilir mi lütfen?
Endişelenmeyin. Nipper'la ben birlikte harika bir yürüyüşe çıkıp ardından piknik yapacağız. Sarah, James, neden siz de benimle gelmiyorsunuz?
Yaşasın. Ama yürümek çok yorucu anne.
Peki James, neden benimle balığa çıkmıyorsun? Biz de teknede piknik yaparız.
Evet.
Pekala, madem öyle yanıma neleri alsam acaba? Köpek tasması, biraz su.
Aa, cep telefonunu da unutma. Al bakalım Elvis. Olanlar için çok özür dilerim.
Teşekkürler Charlie. Artık öğle yemeğim var.
Kırmızı tehlike alarm demektir.
Aa, şunu artık keser misiniz lütfen?
Affedersiniz. O kadar akılda kalıcı ki hiç durmadan söylüyorum.
O zaman gidip başka yerde söyle.
Hiç sorun değil. Bu öğleden sonra izinliyim. Sahilde söyleyebilirim.
Pekala Nipper, şimdi tasmanı çıkaracağım. Ama uslu bir köpek ol, anladın mı? Ah, bir adım daha atamayacağım.
Aa, bak, bunlar babamla James anne. Bunlar annemle Sarah baba. Hey! Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Bizi görüyor musunuz?
Merhaba. Bizi duyabildiklerini sanmıyorum. Evde görüşürüz. Peki o zaman, şimdi sıra pikniğimize geldi. Bakalım baban bizim için ne hazırlamış. Oo, bir sofra bezi. Çok akıllıca. Ve lezzetli sandviçlerimiz var.
Hayır Nipper. Kötü köpek.
Nipper kötü bir köpek değil Sarah. Yalnızca karnı acıkmış.
Gel buraya. Nipper.
Dayan canım. Birazdan orada olacağım. Canın çok acıyor mu? Yürüyebilecek misin? Ağırlığını üzerime vermeye çalış.
Ay kırıldığından eminim.
Ah, hepsi senin yüzünden. Öyle koşmamalıydın.
Sana o kötü bir köpek demiştim anne.
Hemen babana haber vereceğim. Ah, telefonum nerede? Yanıma aldığımdan eminim. Çünkü babam bana vermişti. Merak etme Sarah, yardım çağıracağım.
İşte Sam orada. Sam! Sam, imdat! İmdat! Ah, maalesef sesimi duymuyor.
Pop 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 pop. Kırmızı tehlike, kırmızı alarm demek. Oh, Bremen de buradaymış.
Ah, Sam ona yalnızca selam verdiğimi sandı. Ona tehlikede olduğumuzu haber vermeliyim. Telefonumu unuttuğuma inanamıyorum.
Kırmızı tehlike demek. <laughs>
Kırmızı tehlike. Ah, çok akıllıca. İmdat! İmdat!
Kırmızı tehlike, kırmızı... Ha? Kırmızı tehlike demek. Ters giden bir şeyler var.
Ah, umarım sen beni anlamıştır.
Anne, Nipper kaçıyor.
Cevap vermiyor. Acil durum hattını arasam iyi olacak.
Oo, olamaz. Bronwyn'in başı dertte. Orman kurtarmayı arasam iyi olacak.
Merak etme dostum. Yani efendim. Ben onları bulurum.
Nipper, sen buraya nasıl geldin? Nipper, geri dön.
Ne yazık ki helikopterle buraya inemem. Yardıma ihtiyacım olacak.
Sam!
İçimden bir ses burada bana ihtiyacınız olabilir diyordu. Neyin var Sera?
Bacağım.
Hemşire Fala'da telefon edeceğim. Bugün neden kimse telefonlara cevap vermiyor?
Merhaba. Beni Nipper getirdi.
Nipper, sen çok zeki bir köpeksin.
Önemli bir şeyin yok. Sarah, ama ayağının röntgenini çekmek için hastaneye gideceğiz.
Tom, burada acilen bir sedyeye ihtiyacımız var.
Hemen indiriyorum Sam.
Sam sana göz kulak olacak canım. Seninle hastanede görüşürüz, tamam mı?
Yukarı Tom.
Oh, ne heyecanlı macera ama. Neyse ki ayağın kırılmamış Sarah. İncinmesi bile yeterince kötü.
Sam, olağanüstü davrandın. Ve eğer Elvis'in şarkısı olmasaydı Pontipenti kayalığında hala mahsur olabilirdik.
Kırmızı tehlike demek, kırmızı alarm demek.
Eğer tehlikedeysen kırmızıyı seç.
Çekilin geldi İtfaiyeci kahramanımız. İtfaiyeci yolları açın. Katılın siz de SM.